<laughs> bu baloncuk harika. Yuhuu! <laughs> babam baloncukla oynuyor. Ben de oynayacağım. <laughs> Babacığım ben de oynayabilir miyim? Aa, ne? Oynamak mı? Hayır, bu benim oyuncağım. Ama oyuncaklarımızı paylaşmalıyız. Hayır hayır, ben paylaşmak istemiyorum. Of! oynayabilir miyim? Hayır Yağız. Seninle paylaşamam. Bu benim baloncuğum. Hayır paylaşmam Paylaşmak çok güzel ama. paylaşmamış isteyeceğim. Hayır. Veremem Yağız. Paylaşamam. Oh. <laughs> oh. Annem de babam da paylaşmadı. Paylaşmak çok güzel aslında. Oyuncak benim gibi paylaşmalıyız. Çok güzel bir baloncuk. Biii Alo Alo Çok güzel bir baloncuk istiyorum Tepet tepet baloncuğum gelecek yaz çok güzel bir baloncuk oynuyor. Ben de oynayacağım. Çok güzelmiş. Ah, Yağız çok güzel bir baloncuk makinesiyle oynuyor. Buna bayıldım. Yağız, ben de oynayabilir miyim? Ben de oynayabilir miyim Yağız? Anneciğim, ben cana demiştim. Bayla. Çok güzel. Bundan sonra bütün oyuncakları paylaşacağız. Babacım canı ne demiştim. Paylaşmak çok güzel. Aa evet çok haklıydın. Oyuncaklarımızı paylaşmamız lazım. Bundan sonra tüm oyuncaklarımı paylaşacağım. Paylaşmak çok güzeldi arkadaşlar. Oyuncaklarımızı paylaşabiliriz. Oyuncaklarımı paylaşabiliriz.